Sanal alemde de yadınız cemil olsun. Dostlarla Facebook, Twitter ve internetteyiz. Facebook.com/yadicemil resmi sayfa. Twitter.com/yadicemildua. Web www.yadicemil.com.
Evet sevgili dostlar, inşallah yeni yayın döneminde bu üç bölümümüzü sizlerden gelecek yine sorular ve talepler ışığına oluşturacağız ama bugün ilk yayın programımız olduğu için yeni yayın döneminde bu konuda format çalışmamız devam ediyor. İnşallah sonraki hafta, gelecek hafta içerisinde daha net hususları sizinle konuşacağız. Daha görsel malzemeler inşallah kullanmaya gayret göstereceğiz. Bugün üzerine durduğumuz konu insanın bu dünyada yaratılış aşamaları içerisinde mükemmel ve mükerrem yaratılmasından ötürü insanın taşıdığı gerek maddi gerek manevi hususların Rabbimizin yanında çok önemli olduğu. Cenab-ı Hak kendi ruhundan üflediği insanı en mükemmel bir surette yarattı. Yani ahsen-i takvim suretinde yarattı. İşte bu noktada nasıl anlayacağız? Yani bu sebeple insanlar yaratılma mevcudat, yani varlıklar yaratılma aşamaları itibariyle takvim dediğimiz kıvamında yaratılan bir yaratılma şekli var. İki, hasen-i takvim dediğimiz bir alanda güzel takvim, güzel kıvam var. Bir de ahseni takvim var. Ayet-i kerimede öyle söylüyor zaten. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ takvim. Muhakkak ki biz insanı en güzel bir kıvamda, ahseni takvimde, güzel bir şekilde yarattık emri beyanı ilahidir. Cenab-ı Hakk'ın beyanıdır. Allah öyle buyuruyorsa öyledir. İnancımız da budur. Peki nedir en güzel takvim? İşte takvim dediğimizde takvim nedir? Bildiğimiz duvar takvimi ya da masa takvimi, bundan hareketle düşünürsek takvim tespit içindir. Yani bir zamanı tespit içindir, bir günü tespit içindir, saati tespit içindir. Namaz takvimidir, namaz saat tespit için. Takvimin en güzel takvim, en güzel kıvam, en güzel tespit yeridir. Dolayısıyla Esma-i İlahiye'nin takvim kısmı, tespit yeri bu mevcudat-ı alemdir. Yeryüzü ve gökyüzü, bütün alemdir. Yani Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin tespiti, takvimi, kıvamı olan yer bitkilerdir, ağaçlardır, çiçeklerdir, böceklerdir, aydır, güneştir, yıldızdır, topraktır, taştır, denizdir vesaire. Bütün bunların hepsi takvim olarak ifade edilir ki bu kıvamda yaratılmıştır. Esma-i İlahiye'nin, Allah'ın isimlerinin kainattaki tecellisi ve yansıması şeklinde böyle tespit edilmiş. Yani Diyelim ki Kabıd isminin tespit yeri taştır. Taşta tespit ediyoruz. Kıvamını orada görüyoruz. Ya da ölümde Mümit ismini görüyoruz. Ya da dirilmede Hay ismini görüyoruz. Ya da bir çiçek, bir fidan, bir çekirdek çatladığı zaman Falikul habbi ve neva olan Cenab-ı Hak o daneyi çatlatandır. Orada Ya Basıt ismini görüyoruz. Bunun gibi bütün mevcudatta Cenab-ı Hakk'ın bu esmasının tespitini görüyoruz. Bunun bir kademe üstü hasen-i takvimdir. Güzel kıvamdır, güzel takvimdir. Aşağı yukarı 20 Esma-i Hüsna'nın tecelli ettiği hayvanat cinsinden varlıklarda meydana gelen isimlerdir. Bunun üstünde ahsen-i takvim dediğimiz en güzel kıvam ise insanların yaratılmasıdır. İnsan ahsen-i takvimde, en güzel kıvamda yaratılan bir varlıktır. Mevcudat-ı alem içerisinde, bütün varlıkları içerisinde en mükemmel bir tarzda Allah'ın binbir isminin tecelli ettiği varlıktır insan. İşte Cenab-ı Hak da buyuruyor ki biz insanı en güzel bir kıvamda, bir şekilde, yani ahsen-i takvimde yarattık. İşte ahsen-i takvimde yaratılan insanın bu durumu Tin suresinde belirtiliyor. Peki لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Sonra o insan kendi iradesiyle esfel-i safiline gitti. Ancak اِلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ اَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ. İşte iman edip salih ameller işleyenler ayrı. Ama kendi iradesiyle ahsen-i takvimken, en güzel kıvamda yaratılmışken, kendi iradesiyle kendini aşağıların da aşağısına kendi iradesiyle atmış oldu. Cenab-ı Hak cennete layık bir şekilde yaratmışken, cemali ve kemal ilahi görecek bir şekilde yaratmışken, bu insan Cenab-ı Hakk'a itimat etmeyerek, ona iman etmeyerek, peygamberini kabul etmeyerek, kendi sonunu hazırlayarak esferi safiline gittiğini görüyoruz. İşte bu insan innehu zalumen cehula. İşte bu insandır ki zalim ve cahildir. Zalum ve cehul olan, çok nankör ve çok cahil ve çok zalim olan insanın nefsidir ki bu ahsen-i takvim suretinden, takvim sureti değil, ta aşağıların aşağısına kadar gidebiliyor. Cenab-ı Hak bu halden bizi korusun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kerim, Ya Alim, Ya Azim. Celle Celaluhu. İlahi ez-zunûbi ahrasetni ve kesretul maasi ahceletni ve şiddetul gafleti ahfatat savti. Feedukku bâbe rahmetik ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. وأنادي في باب مغفرتك بصوت سيدي وسند الشيخ عبد القادر الجيلاني ونداء المقبول المأنوس عند البواب بيا من وسعت رحمته كل شيء، ويا من بيده ملكوت كل شيء، ويا من لا يضره شيء ولا ينفعه شيء ولا يغلبه شيء ولا يعزب عنه شيء ولا يؤوده شيء ولا يستعين بشيء ولا يشغله شيء عن شيء ولا يشبهه شيء ولا يعجزه شيء. اغفر لي كل شيء حتى لا تسألني من شيء. يا من هو آخذ بناصية كل شيء وبيده مقاليد كل شيء، ويا من هو الأول قبل كل شيء والآخر بعد كل شيء والظاهر فوق كل شيء والباطن دون كل شيء والقاهر فوق كل شيء. اغفر لي كل شيء إنك على كل شيء قدير.
ويا عليما بكل شيء ومحيطا بكل شيء وبصيرا بكل شيء ويا شهيدا على كل شيء ورقيبا على كل شيء ولطيفا بكل شيء وخبيرا بكل شيء، اغفر لي كل شيء من الذنوب والخطيئات حتى لا تسألني عن شيء إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أعوذ بعزة جلالك وبجلال عزتك وبقدرة سلطانك وبسلطان قدرتك من القطيعة والأهواء الردية. يا جار المستجيرين، يا جار المستجيرين، يا جار المستجيرين، أجرني من الشهوات الشيطانية وطهرني من القاذورات البشرية وصفني بحب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بالمحبة الصديقية من صداء الغفلة وأوهام الجهل حتى تفنى الأنانية ويبقى الكل لله وبالله وإلى الله ومن الله، غرقا بنعمة الله في بحر منة الله، منصورين بسيف الله، محظوظين بعناية الله، محفوظين بحماية الله عن كل شاغل يشغل عن الله. فيا نور الأنوار ويا عالم الأسرار ويا مدبر الليل والنهار، يا ملك، يا عزيز، يا قهار، يا رحيم، يا ودود، يا غفار، يا علام الغيوب، يا مقلب القلوب والأبصار، يا ستار العيوب، يا غفار الذنوب، اغفر لي ذنوبي وارحم من ضاقت عليه الأسباب وغلقت دونه الأبواب وتعسر عليه سلوك طريق أهل الصواب وانصرمت أيامه ونفسه راتعة في ميادين الغفلة والمعصية ودني الاكتساب. فيا من إذا دعي أجاب ويا سريع الحساب، Ve ya Kerim, ya Vehhab, irham men azuma maraduhu ve azze şifâuhu ve da'ufet hiletuhu ve kuve belâuhu ve ente melce'uhu ve racâuhu. İlahi ileyke erfa'u bethi ve huzni ve şikayeti. İlahi ileyke erfa'u bethi ve huzni ve şikayeti. İlahi ileyke erfa'u bethi ve huzni ve şikayeti. İlahi hücceti haceti ve uddeti fâkati ve inqita'u hileti. İlahi katretun min bihari cudike tugnini ve zerretun min teyyari afvike tekfini. Ya vedud, ya vedud, ya vedud, ya zel arşil mecid, ya mubdi'u, ya mu'idu, ya fe'alen lima yurid. Es'eluke binuri vechike ellezî mela erkâne arşike ve es'eluke bikudretike elletî kaderte biha ala cemî halkik ve birahmetike elletî vesi'at kulle şeyin ala ilahe illa ente. Ya muğis aghithna واغفر جميع ذنوبي وسقطات لساني في جميع عمري برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين والحمد لله رب العالمين. Evet, Hazreti Abdülkadir Geylani duasını da okumuş olduk. Salavat-ı Şerife bu duayı da inşallah okumuş olduk. Cenab-ı Hak inşallah kabul eder. Samimi izleyicilerimizin de amin demesi için inşallah okuyoruz. Onların güzel ve samimi dualarımız, samimi dualara samimiyetleriyle amin demeleri inşallah bize samimi kılar ve inşallah makbul ilahi olur. Evet, dedik ki insan bir anlamda bu mevcudat yaratılmışlar içerisinde en mükemmel ve en mükerrem varlıktır.
Bu insanın çok çeşit duyguları vardır. İşte bunları ebedi hayatına, sonsuz hayatına kazandırması için yapması gereken birçok hususu yapmıyor. Maalesef böyle bir insanın böyle bir hal içerisinde olması kendisini ciddi şekilde sıkıntılara sokuyor. İnşallah Rabbim bu yaşadığımız sıkıntıları bir an önce atlatmayı nasip eder. Sevgili dostlar, bu noktada kardeşlerimizin, insanlarımızın dua talepleri olsun, duaları olsun inşallah bizi ciddi şekilde etkiliyor. Yani duanın tesiri azimdir. Böyle bir insanın, yani mahlukatın en şereflisinin, en mükemmel ve mükerrem bir varlığın Rabbimizin katında yapmış olduğu dua da elbette makbul-i ilahi olur. Cenab-ı Hak bu duaları kabul etsin inşallah. Kendi katında kabul edilenlerden eylesin inşallah. Sevgili dostlar, bu kainatın şerefli varlığı, insanın ağzından çıkan, dilinden çıkan her bir kelimenin bütün alemi nasıl etkilediğini anlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ben yani haşa sümme haşa Allah bana ne değer veriyor ki benim duamı kabul ediyor diyemeyiz. Çünkü Allah her bir mümin için 500 senelik mesafelik bir cennet vereceğini vaat etmiş. Yani her bir mümine yeryüzü kadar ki ardu has semavat vel ard, yeryüzü ve semavat ve yeryüzü kadar bir cennet vereceğini vaat etmiş. Her bir insana bir yeryüzü kadar mülk verecek. Sana değer vermezse sana bu kadar yer vereceğini niye vaat etsin? Sonra Cenab-ı Hak sadıkul vaadil emindir. O sözünde durandır. Sözünde durandır. Sözünde durmama iki hususta ortaya çıkar. Bir insan veya bir insan söz verir, sözünde durmazsa iki şey düşünür. Birincisi ya cahildir, ne söylediğini bilmiyor, ne söz vermenin ne anlama geldiğini bilmiyor. İkincisi ya da acizdir, o söz verdiği hususu yerine getirmeye gücü yok. Halbuki Halık alem hususunda bu ikisi de muhaldir. Cenab-ı Hak hem alimdir, hem kadirdir. Hem bütün mahlukatın ilmi onun yanındadır. Hem kendinden, kendi alim kendi sıfatıdır. Hem de kadirdir, her şeye gücü yetendir. Her şeye gücü yeten bir zatın mahlukuyuz biz. Onun için bu noktada insanın mükemmel yaratılmasının, ahsen-i takvimde yaratılmasının, en güzel şekilde yaratılmasının arka planında Yapmış olduğu işte vardır. İnsan yapı itibariyle, yaşayış itibariyle ciddi bir tefekküre mazhar, ciddi bir düşünme içerisinde kendini geliştirmeye meyyaldir. Ama bu insan kendisine verilmiş olan duyguları heba da edebilir, boşa da harcayabilir. Fakat bunları iyi yerde de kullanabilir. Cenab-ı Hak bunları iyi yerde kullanmayı hepimize nasip etsin inşallah. Evet. Demek ki insanı en güzel şekilde, yani takvim, ahsan-ı takvim suretinde yaratan Cenab-ı Hakk'ın bir istediği vardır. İşte o isteği de ubudiyettir. Yani insanın kendisi ve alemin hepsi yüksek bir sanattır adeta. İnsanın gözü bir sanattır, yüzü bir sanattır, kulakları bir sanattır, konuşması bir sanattır. Bakın konuşuyoruz, yani ağzımıza aldığımız oksijenden, oksijen zerrelerinden karbondioksit zerreleri içerisinde bir ses çıkıyor, söz çıkıyor, bir şekil çıkıyor. Herkesin sesi ayrı, sözü ayrı, şivesi ayrı. Böyle bir insan böyle bir şey işte. Bakın böyle bir varlıktan bahsediyoruz. İşte bu insan Halık-ı alemin en mükemmel yarattığı bir varlıktır. İşte bu insandır ki Rabbini en iyi tanıyan ve tanımaya gayret gösterendir. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlar içerisinde en mükemmel insanı kamil suretinde bir zattır ki bütün Beni Adem namına medar-ı iftiharımızdır. Rabbimizin bütün emirlerini, bütün yasaklarını en iyi anlayan, en iyi yaşayan, en iyi yaşatandır Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Böyle bir zatın ümmeti olduğumuz için de şükrediyoruz. Bu da bir insandı. Bakın bir melek değildi, bir cin değildi, başka bir varlık değildi. Kendi içimizden çıkan bir insandı. Zaten لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِ رَءُوفٌ رَحِيمٌ diyor Cenab-ı Hak. Yani size kendi içinizden bir peygamber geldi ki sizin sıkıntıya düşmeniz, sizin zarara uğramanız, sizin günaha girmeniz onu çok üzüyor. O çünkü Rauf ve Rahim'dir. Bu da bir insandı ama Ebu Cehil de bir insandı. Ama Ebu Leheb de bir insandı. Zahiren Nemrut da bir insandı. Firavun da bir insandı. Bel'am bin Baura da bir insandı. Karun da bir insandı. Bütün bunlar da insandı. Yani zahiren insandı. Ama hakikatte insan mıydılar? Hayır, belhum adaldır hakikatte. Hayvandan da aşağı, hayvandan da aşağı düşecek kadar mahiyetini, hakikatini kaybetmiş mahluk cinsinden diler. Demek ki insan olmak dediğimizde sadece İki gözü, iki kulağı, dili, yüzü, elleri olan birisini kastetmiyoruz. Belki hakiki insan muhabbetullah'a ram olmuş, marifetullah'ı ruhunda yaşamış ve marziyat-ı ilahi hayata tatbik etmiş olan insandır. Bütün Allah'ın ne kadar sevdiği varsa onları seven, Allah'ın kızdıklarına kızan, Allah'ın emirlerini ve yasaklarını bilen, elinden geldiği kadar yapmaya ve yapmamaya bir anlamda çalışan, bütün alemde her türlü fitne, fücur, fesada rağmen Rabbine olan itimadını kaybetmeyen ve evhama düşmeyen, mümkün mertebe ve ümitsizliğe kapılmayandır insan. Bu insan, böyle bir insan elbette ki bu insana karşı insanın, böyle bir insana karşı insanın gerçekten hem duası hem hürmet edesi geliyor. Cenab-ı Hak bizim velimizdir. Yani o bizim sultanımızdır. Bizim sevdiğimiz ve dostumuzdur. Allah kimin dostuysa o da Allah'ın dostudur. Allah dostlarına azap vermez, sıkıntı çektirmez. Ama kendi emirlerine uyan dostlarına böyle yapar. Emirlerini çiğneyen dostlarına azabı verir. Bunlar açık Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'a ilticam odur ki bizi Ya Rabbi mükemmel dostlarınla, mükemmel insanlarla bir araya getir. İşte insanı kamil olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve güzide sahabiler radıyallahu teala aleyhim ecmaîn, bütün bunlar en güzel insanlardılar ve en güzel şekilde yaratılmışlardı. Evet, bu noktada böyle olduktan sonra kısa bir ara vereceğiz inşallah, devam edeceğiz.
Sanal alemde de yadınız cemil olsun. Dostlarla Facebook, Twitter ve internetteyiz. facebook.com/yadicemil resmi sayfa, twitter.com/yadicemildua, web www.yadicemil.com.